ortaya bitti. Siz de hemen gitseniz ne bunlar mı geldiniz ama ha. Siz de geldiniz sürteye. Evet, geliyorlar. <laughs> <laughs> Üçüncü yattı, dördüncü yattı. Bravo ya. Tamam. Hepsi geliyor. <laughs> Hepsi açılır, açıldı diyor ya. <laughs> Dur Bismillah sen <seninle>. ya. <laughs> <laughs> Hepsi açıldı diyor ya. Ama ben evde söylüyorum, ya açılmazsa, yedek paraşüt <laughs> <broşüt> de açılmazsa. <laughs> Bak ne kadar. Sesleri geliyor. En hafif olan hangisi acaba? Bak en şu var ya. Bir ya atlayan, çok güzel. Birinci atlayan görüyor musun? Birinci atlayan en yukarıda o. Onda hiç yok ya. O hafif olduğu için işte. Bak öbürü bak ondan önce indi bak. Halbuki daha sonra atlamıştı. Yahu diyor <laughs> biri. Şimdi takla atmazsa ceza verin eşlerinize evde. iyi bakın. Yalnız şu ikisi ha. birbirine çok yakın geliyor. Öyle evet, evet. öyle göründüğüne bakmayın evet. siz. acaba hangisi? Şu arkadaki biraz fazla oluyor. O hafif ya, çok hafif o. Evet. Taklayı unutma. Taklayı at. Atmadı. Bu atacak mı? Hayır. Atla Hayır. Onlara bakalım. Haydi. Şey tatlı. İyi, fena değil bu can, fena değil o. <laughs> o ayakları yanlış oldu. Hahaha, hepsi. şey, ayakları bile.